Minecraft Live serimizin beşinci günü. Fakat bugün diğer günlerden farklı olarak Mob Vote'un yanı sıra Minecraft Live ve bir nokta yirmi nokta üç hakkında da konuşacağız. Ama ilk olarak Mob Vote. Zaten dört gündür Mob Vote hakkında konuşuyoruz. Fakat ilginç bir gelişme yaşandı. Ünlü YouTuber'lardan anket sonuçları için kaynak toplarken yengeçlerle armadilloların kafa kafaya gittiğini gördüm. Yani bu sefer çekişmeli geçecek gibi duruyor. İlk günden beri söylediğim gibi ben kesin olarak bir taraf tutmuyorum. Yani biri kaybetti diye üzülmem. Ama yengeçin bu kadar yüksek oy alması beni şok etti. Anket sonuçlarına bakalım. İlk olarak kendi anketime bakacağım. Ekranda gördüğünüz gibi. Bu arada siz hala oy vermediyseniz topluluk kısmından gidip verebilirsiniz. Kendi açtığım ankette oy oranları bu şekilde. Yengeç yüzde on dört, penguen yüzde yirmi iki ve armadillo yüzde altmış beş oy almış. Fakat ufak bir sorun var. O da ünlü birisi olmamam. Yani oylamaya çok az kişi katıldı. Ve sonuçlar rasyonel değil. Bu yüzden ünlü kanalların anketlerine de bakalım. Votals kanalının açtığı ankette yüz kırk altı bin kişi oy vermiş. Yani daha rasyonel sonuçlar elde edebiliriz. Sonuçlara baktığımızda Penguen yüzde on sekiz, Yengeç yüzde otuz bir ve Armadillo yüzde kırk beş almış. Yine Armadillo kazanıyor. Kisuma Void kanalında ise işler değişiyor. seksen dört bin kişi oy vermiş ve bu sefer kazanan Yengeç. Penguen yüzde on yedi, Armadillo yüzde otuz altı ve Yengeç yüzde kırk yedi. Loser'ın yaptığı ankette ise sadece Türkler oy kullandığı için ülkemiz açısından inceleyebiliriz. otuz dört bin oy kullanılmış. Üçüncü yüzde yirmi bir oyla Yengeç. Armadillo yüzde yirmi yedi oy ve Penguen yüzde elli iki oy. Burada Hüseyin abimiz oy verin diye bir şey söyledi mi diye videosunu izleyeyim dedim ama abim tamamen objektif bir şekilde anlatmış. Yani Türk milleti olarak Penguen'e oy vereceğiz gibi duruyor. Peki madem öyle tahminlerimi yeniliyorum. Bence üçüncü Penguen olacak ve oylamadan yüzde yirmi dokuz alacak. İkinci yengeç olacak ve oylamadan yüzde otuz dört alacak. Ve birinci Armadillo olacak ve yüzde otuz altı oy alacak. Burada anketlere bakarak hesap yaptım. Ve yüz bin kadar kişi oy kullandığı için bu sefer daha yakın sonuçlar çıkacaktır. O zaman ikinci kısım olan Minecraft Live'e geçelim. Bu sene de on beş Ekim'de yapılacak. Bu arada bu sene içinde bir canlı yayın açmayacağım. İsterseniz Loser'ın kanalından izleyebilirsiniz. Tam saatini bilmiyorsanız on beş Ekim saat yirmi sıfır sıfırda yapılacak. Yayını izlerken bir yandan da nostalji yaşayacağız. Bundan tam bir sene önce böyle olmuştu diye falan. Minecraft Live esnasında bildiğiniz gibi bir yirmi bir güncellemesi ve Mob Vote kazananı açıklanacak. Ama onun yanı sıra yan oyunlardan da konuşuluyor. Ve bu yayında Legends için büyük bir güncelleme tanıtılabilir veya Dungeons geri dönebilir. Bu arada bir yirmi bir demişken güncellemeler kısmına da geçelim. Hatırlarsanız bir yirmi bir güncellemesi sızdırıldı diye bir video yapmıştım ve orada Kastay adlı kullanıcıdan bahsetmiştim. Henüz bir telif yememesine rağmen yeni bir sızdırma yapmamış ki gerek de yok. Şu an Mob Vote bir yirmi birden daha ön planda. Bu arada bir nokta yirmi nokta üç güncellemesi başladı. Evet, geçen çarşamba yeni bir snapshot yayınlandı. Peki neden tanıtmadım? Çünkü hiçbir şey gelmemiş. Şöyle bir video alsam kaç kişi izleyecekti ki? Selam, bugün yirmi üç W kırk A snapshot'ından bahsedeceğim. Gelen yeniliklere hemen geçelim. Kalkanları çektiğimizde artık F beş görünümünde de bizimle birlikte hareket ediyor. Bu eski hali arkadaşlar ve bu da gördüğünüz gibi yeni hali. Evet, bu snapshot'tan da bu kadardı. Daha Ama sonraki hafta iyi özellikler geleceğini zan- zannetmiyorum. Sonraki hafta da hata düzeltmeleri falan gelir. O haftanın pazarı da Minecraft Live zaten. Ondan sonraki hafta bir yirmi biri deneysel olarak eklerler. Ve son olayları da tanıttığıma göre kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.